Neresi, solum neresi? Ağrıyan yanımın neresi olduğunu şimdi iyi biliyorum anne. Hani geçen geldiğimde şuram acıyor, işte şuram demiştim de. Ağrıyan yanımın neresi olduğunu söyleyememiştim ya. Bak şimdi söylüyorum anne. Şuram işte, sol yanım çok acıyor anne. Dün sabah Ayşe'nin annesi saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum sınıfa dedi. Ben de ağladım, ağladım, hiç de utanmadım anne. Öğretmen ne oldu diye sordu. Düştüm, dizim çok acıyor dedim. Yalan söyledim anne. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçlarım örülsün istedim. Babam ördü ama onunkiler gibi olmadı. Dantel yaka istedim. Ben bilmem kızım dedi. Bari okula sen götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim, ağladım. Kızım ekmek dedi babam. Sustum ama okula giderken yine ağladım anne. Ha, bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çorapları bembeyaz, benimkilerse gri gibi. Zeynep, anne beyazları renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini beraber yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Of babam, her gün domates peynir koyuyor beslenmeme. Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşlarım her gün pasta, kurabiye, börek getiriyor. Biliyorum babam pasta yapmasını bilmez. Hava kararıyor anne, ben gideyim. Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Duysa kızmaz ama çok üzülür biliyorum. Kim bozuyor toprağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne. Ne olur toprağını el sürdürme. Eve gidince aklıma geliyor. Bir de bunun için ağlıyorum. Bak, bak kavanoz yanımda. Her gelişimde aldığım toprakları şu kavanozda biriktirdim. Üzerine resmini yapıştırıp başucuma koydum. Her gün onu öpüyor, kokluyorum. Kimseye söyleme ama anne. Bazen de konuşuyorum onunla. Ne yapayım?
Seni çok özledim anne. Ha, bir de unutmadan. Öğretmen yarın anneye anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen anlarsa çok kızar ama bana ne, kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki neyi nasıl anlatacağım anne. Senin adın geçince sol yanım çok acıyor anne. Hiçbir şey yutamıyorum. Bazen de dayanamayıp ağlıyorum. Kağıda da böyle yazamam ya anne. Ben gidiyorum anne. Toprağını öpeyim. Sen de rüyama gel, beni öp. Ne olur gel anne. Sen gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şurası. Sol yanım çok acıyor anne. Seni çok özledim anne. Çok.
Hale Murat.